Herkese yeni bir videodan merhabalar. Söz verdiğim gibi hastane çantası, doğum çantası videosuyla karşınızdayım. Çok şükür doğurmadan çekebiliyorum. Çünkü şu anda tam olarak otuz sekiz artı ikideyim arkadaşlar. kırk haftayı göreceğiz büyük ihtimalle. Neyse, bu bilgilere sizi boğmayacağım şu anda. Ben hastane çantama neler koydum, bunlardan bahsedeceğim size. Şu anda beni izleyen herkese o kadar iyi anlıyorum ki. O kadar çok video izledim, o kadar çok böyle blog yazıları okudum, o kadar çok böyle her milletin listesini böyle karıştırdım ki. Yani bu hamilelik doğum kısmı böyle bambaşka bir dünyaymış gerçekten. O dünyaya açıldım bayağı bir artık ben de. Ama en sonunda hazırladım bu arada. Ben e, daha yeni <laughs> hazırladım diyebilirim doğum çantamı. Çok rahatım gerçekten. Allah'tan doğurmadım. Hani hep bir içimde şüphe, korku vardı ya işte acil bir şey olursa falan diye ama neyse ki e, yine rahatlığımla <laughs> son dakikaya bıraktım ve doğurmadan hazırladım. Videomu da otuz sekizinci haftada çok şükür çekiyorum. Kısaca şöyle söyleyeceğim ki genelde E, hastane çantası videolarının altına yapılan yorumları yorumları bile okudum ya. Hani ne lazım, ne yapmamız gerekiyor falan. Aslında bu kadar kasılacak bir mesele değil arkadaşlar bu arada. Yani çok da ne bileyim yani bu kadar <laughs> kasmaya ne gerek var bilmiyorum ama insan araştırıp doğrusunu, en doğrusunu yapmak istiyor. Anlayabiliyorum. E, neyse. E, hastane çantası videolarının yorumlarında yorumlarını bile okudum yani hepsini. Genelde her, yani istisnasız her videoya gelen yorumlar, bu ne bu kadar tatile mi gidiyorsun, bilmem ne mi yapıyorsun, bu kadar şey konur mu falan filan. Sürekli bu yorumları görüyorum gerçekten ama ben şöyle düşünüyorum. Ben bu arada e, takip edenler biliyordur, ben yurt dışında yaşıyorum, doğumumu Fransa'da yapacağım. E, ben zaten hastanede beş gün kalacağım. Yani zorunlu. Normal doğum da olsa, sezaryen de olsa zorunlu. Ee, sebebini de söyleyeyim hemen. İlk çocukta, yani bu ilk çocukta öyleymiş. Ee, İlk çocukta beş gün hastanede kalmak zorundasın. Çünkü sana eğitim veriyor gibi bir şey diyebilirim hastanede. Ee, çocuğun bakımıyla alakalı işte emzirmeydi, altını değiştirmeydi, uyutmaydı, bilmem gaz çıkarmaydı falan filan. Bunların hepsini sana beş gün içinde öğretiyor. Seni hastaneden öyle çıkarıyor. O yüzden ilk çocukta burada beş gün kalmak zorunlu. Zaten benim eğer eşyalarım size fazla gelirse, ki bence az bile, Ee, sebebi budur. beş gün kalacağım. Ama gelmek <laughs> istediğim nokta şu. Çoksa da bence her şeyin fazlasının olmasının hiçbir zararı yok. Çünkü ne yapacağız? Götüreceğiz, valizimize koyacağız.
Orada ihtiyacımız olursa kullanacağız. İhtiyacımız olmazsa geri eve getireceğiz. Yani bu kadar böyle kötü yorum yapmaya ne bileyim ne gerek vardı, tatile mi gidiyorsun da işte bu ne böyle de falan böyle yorumlar yapmaya ne gerek var arkadaşlar. Yani bunları zaten bizim eşyalarımız. Valize koyacağız. Valizi de sırtında taşımayacaksın yani. Arabada durur kullanmadıklarını geri eve getirirsin yani. Çok da o yüzden kasmaya gerek yok diye düşünüyorum. O kadar kastıktan sonra <laughs> buna karar verdim. Ee, öncelikle işte hemşireye, doktora verilecek bebek için bir çanta istedi benden hastane. Bir de benim için, yani anne için ayrı bir çanta istedi. Yani iki tane böyle çanta, birisi bebek için, birisi benim için hemşireye verilecek. O onlar ayrı. Şimdi başlıyorum. Hızlı hızlı gösteriyorum hemen. Öncelikle kendim için neler koydum onları göstereceğim size. Bu arada aldığım her şeyin linkini aşağıya açıklamada toplu bir şekilde bırakacağım. Eğer hoşunuza gidenler olursa, düşünürseniz, almak isterseniz, bakmak isterseniz açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz hepsine. Şimdi başlıyorum. Öncelikle böyle bir çanta aldım. Bu bir anne bebek çantası. Büyük ihtimalle aşırı derecede kullanacağım bir şey olacak. Bunu Oysho'dan aldım. Aşırı derecede kaliteli gerçekten. Malı çok güzel. Bir sürü bölmesi var. Aşırı derecede fazla bölmesi var. Buraları hiç doldurmadım şu anda. Buna kendi eşyalarımı koydum. Çünkü sadece şurası içine sığdı yani. Ee, bu arada bunun böyle pusete takılan bir aparatı da çıktı içinden. Bunu böyle puset derken bebek arabasına takılan bir aparatı da var. Bunu böyle bebek arabasına da takabiliyorsunuz. Şöyle kenarlarında suluk koymak için yerleri falan var. Ama ben her eşyayı böyle <laughs> uzun uzun anlatırsam olmaz. Kendim için ne koydum hastaneye? Hemen gösteriyorum. Böyle beş altı çift çorap aldım. Bir adet sabahlık. Şöyle göstereyim. Bunu da Oysho'dan aldım bu arada. Ee, böyle bir sabahlık upuzun. Böyle ne çok kalın ne çok ince bir adet sabahlık olmuş oldu. Şöyle bir gecelikli sabahlı, sabahlıklı bir takım aldım. Onu belki fotoğraf çekimi yaparsam onu da koyarım. Ee, göstereyim hemen. Bunu Trendyol'dan aldım. Bu böyle içinin geceliği. Ee, buralarda bu arada emzirme sütyenlerinde var ya böyle aparat var. Şöyle gözüküyor mu? Böyle bir gecelik sabahlık mı neyse işte. Ee, elbisesi var. Şöyle üstüne de sabahlığı var. Aşırı böyle dantel detayları çok seven biri değilim ama bunun kolundaki danteller böyle hafif hoşuma gitti yani. Şöyle şık duruyor böyle bakın.
Böyle ince, zarif duruyor. Yani şöyle tuttuğum <laughs> zaman falan hoşuma gitti yani. Ee, çok az böyle minik bir detay ama güzel duruyor. Şık duruyor. Fotoğraf çekiminde falan da çok güzel kullanılır. Böyle bu şekilde. Yine Trendyol'dan şöyle bir pijama takımı tercih ettim. Genelde pijama takımlarını önden düğüm, yani şu kısmı kolayca ulaşılabilmesi gerekiyormuş. Daha rahat ediliyormuş. Hatta böyle geceliklerle daha rahat edildiği de söyleniyor. Hani normal altlı üstlü pijama yerine da isterseniz daha çok böyle gömlek tarzı böyle uzun geceliklerden tercih edebilirsiniz. Ee, şöyle bir pijama takımı aldım. Çok güzel. Bu arada bedenlerini söylemedim aldığım şeylerin. Aldığım şeylerin çoğunun bedenini medium aldım. Zaten yeterince genişliyor ve doğumdan sonra da sonuçta aynı kiloda kalmayacağımız için sadece hastanede giymek için böyle aşırı bol bol şeyler almadım sonra da kullanabilmek adına. Neyse, bunu da kırk beden aldım. Gördüğünüz gibi zaten aşırı genişliyor. kırk beden bayağı bol yani. Çok tatlı, çok sevdim gerçekten. Böyle kumaşı da çok güzel. Tam benim mevsimime uyacağını düşünüyorum. Mayıs'ta doğum yapacağım. Hava ısınmış olacak. Kalın bir kumaşı yok yani. Şöyle üstü. Bunun üstüne bayıldım gerçekten. Böyle şey gömlek gibi giyiliyor. Ve şurası şöyle bağlamalı. Neredesin? Hı. Şu ön kısmı böyle bağlamalı. O yüzden aşırı rahat olacağını düşünüyorum. Bunu doğumdan sonra da büyük ihtimalle çok severek kullanacağım. Ee, bu da böyle bir pijama takımı. Bir tane de böyle bir pijama takımım var. Bunu kaç beden almışım? Bunu, bunu da medium almışım. Bu da gördüğünüz gibi aşırı genişliyor. Ee, şöyle göz minik minik kalpleri var üstünde. Bu da çok tatlı. Kalp değilmiş bu arada. Puantiye. <laughs> Minik minik detayları. Bunun da kumaşı aşırı güzel. Bunu da Oysho'dan aldım. Üstünü de göstereyim hemen. Üstü de böyle düğmeli. Yine bu da aynı şekilde minik minik detayları var. Pijama takımı bu kadar koydum. üç, üç, üç takım olmuş oldu yani. E, ekstra ihtiyacım olursa evdekilerden büyük ihtimalle eklerim. Sonra şöyle bir... E, bu arada bu organizerler gerçekten aşırı güzel. Çok güzel. Yani bir tek doğum yapacaklar değil. Böyle seyahat edenler için falan da aşırı pratik. E, bavul içi düzenleyici. Ben bunları sonra da kullanacağım büyük ihtimalle. Neyse. Sonra böyle bir çift hastane için terlik aldım. Şöyle göstereyim. Tam bir hastane <laughs> terliği değil mi?
Bunları da Zara Home'dan aldım. İç çamaşırı kısmına geçiyorum. Bir tane ben bunu hamile kaldığımız ilk zamanlarda almıştım. Zannettim ki <laughs> göğüslerim böyle hani şişkoluktan böyle uçacak falan, çok büyük almışım. Yani o kadar aşırı derecede büyümüyormuş bu arada. Buradan emzirme sütyeni ya da normal hamilelikte sütyeni alacakları tavsiye, bir beden büyük alsanız yeter yani. Herkesin farklı mı oluyor bilmiyorum ama bir beden büyük ideal almak. Ben bayağı üç dört beden <laughs> büyük bir şey almışım. Ee, haliyle birazcık değil, bayağı büyük. Yine bunu Trendyol'dan aldım. Linkini koyarım. Emzirme sütyeni. Malı aşırı güzel. Böyle hiç terletecek bir kumaşa benzemiyor. Denemedim henüz, takmadım ama çok güzel. Ben bunu large X large almışım. <laughs> Fazla büyük almış. Evet, Yamuna'nın emzirme sütyeni. Ondan sonra şöyle bir emzirme sütyeni aldım. Yani iki adet emzirme sütyeni koymuş oldum. Bunu da Oysho'dan aldım. Buna bayıldım. Gerçekten mükemmel. Hem dokusu hem tipi böyle şey durmuyor yani. Nasıl diyeyim? Böyle kötü durmuyor. <laughs> Yani gayet güzel. Bu da aynı şekilde şuradan böyle açılıyor. Çok pratik bir şekilde. Evet, bunu da yine linke eklerim. İç çamaşırı olarak da böyle beş adet e, şeyden yine Oysho'dan çok yumuşak ve gerçekten aşırı kaliteli e, böyle alt çamaşırı aldım. E, yumuşacık ve şey gibi, lazer kesim gibi duruyor. Yani kıyafetten belli olmuyor, yumuşacık. E, öylelikle beş adet iç çamaşırı koymuş olduk. Bir de böyle e, bir baş havlusu, bir de böyle vücut havlusu koydum kendim için. Sonra kendim için aldığım şey bu Depend kilotlar. Bunu herkes large alınmasını tavsiye etmiş. Çok daha rahat oluyormuş yani rahat rahat kullanılıyormuş. E, o yüzden böyle bunu large beden tercih ettim. E, bunu böylece koyacağım. Çünkü beş gün kalacağım için fazlasını dediğim gibi geri getiririm. Çöpe atmayacağım için. E, bunu direkt böyle paket halinde koyuyorum. Ben şöyle bir şey aldım Lansinoh'tan. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. E, bu ne için? Bunu iç çamaşırınıza koyuyorsunuz. E, İsterseniz mikroda ısıtabilirsiniz ağrınız, sızınız olduğu zaman. İsterseniz buzdolabında bekletiyorsunuz. Soğuk bir şekilde kullanıyorsunuz. E, bunun ağrılara normal doğum olursa ya da sezaryen bilmiyorum, fark etmez. E, isterseniz iç çamaşırına koyabiliyorsunuz. Böyle şeyleri de var, bezleri de var, içinden çıkıyor. E, isterseniz de böyle karnınızın alt kısmına da koyabiliyorsunuz. Yani sıcak su torbası gibi düşünebilirsiniz. Sıcak soğuk su torbası gibi yani. İsterseniz buzdolabında soğutuyorsunuz. İsterseniz e, mikroda ısıtıp sıcak olarak kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi hem iç çamaşırına takabilirsiniz, e, rahatlatmak için o bölgeyi.
Ya da karnınızda eğer bir ağrınız falan varsa böyle şu alt kısımlarına falan oralara da koyabiliyorsunuz. Böyle bir şey aldım. Sonra yine kendim için bunun içine e, makyaj malzemeleri falan da girecek. Şu anda kullandığım için koymadım. E, öncelikle kuru şampuan koydum. Kesinlikle ihtiyacım olabilir diye düşünüyorum. E, o an duş alamam. Aman maazallah <laughs> fotoğraflarda saçım yağlı çıkar falan diye. E, şaka bir yana. Yani kendimizi iyi hissedebileceğimiz şeyler de böyle eklemeye çalıştım. Hastanede böyle çok hasta gibi geçirmeyelim. E, süslenip püslenelim. <laughs> İnşallah öyle bir vaktimiz olur. E, neyse böyle bir kuru şampuan aldım. Ondan sonra makyaj temizlemek için ıslak mendilli aldım. Ee, daha pratik olacağını düşünüyorum. Yağını, pamuğunu ayrı ayrı koyup onu ona döküp sileceğime direkt ıslak mendil kullanabilirim hastanede. Ee, ondan sonra bu benim canım hayatım bir tanem. Gerçekten kendisiyle aşk yaşıyorum. Çok seviyorum bu arada. Tavsiye olsun. Çatlaklar için de bunu kullanabilirsiniz. Sonrasında da bunu direkt yani hastanede inşallah devam edebilirim. Hiç bırakmadan zayıflarken de bunu kullanmayı düşünüyorum. Çünkü sadece genişlerken değil kilo verirken de çatlamamak için kullanmaya devam etmemiz gerekiyor. Ayrıca masaj yağı da zaten. Bunu koydum. Lip balm koydum. Bunu doğuma girerken hastane içinde istediler. Yani kendiniz tabii istediğiniz markayı da tercih edebilirsiniz. İstemelerinin sebebi de neymiş biliyor musunuz? Doğum anında klima falan çok açık olduğu için o anda su falan da içirmedikleri için dudaklar çok kuruyup çatlayabiliyormuş. O yüzden herhangi bir dudak yağı istediler. Ben de kendi kullandığımı koydum. Ondan sonra hastaneden benden bir de bunu istediler. <laughs> Şimdi gerçekten bunlar bana aşırı saçma gelmişti ilk okuduğumda ama sonra sebebini öğrenince çok mantıklı geldi. Hmm, şöyle mineralli su mu deniliyor buna, işte bu termal suyu yüze sıkılan. Bunu benden hastanede doğuma girerken istediler. Sebebi de şuymuş. Bence çok mantıklı. Doğum esnasında su içemediğiniz için ve çok susuyormuşsunuz. Dudaklarınız, ağzınız biraz önce dediğim gibi kuruyormuş ve susadığınız zaman su içemediğiniz için direkt bunu böyle bunu sıkıyorlarmış ve ım, susuzluğunuz gidiyormuş. <laughs> Yani dudaklarınıza, ağzınıza susuzluğunuzun gitmesi için bunu sıkıyorlarmış. O yüzden özellikle de bu markayı istedikleri için bunu aldım. Bu da yine benimle birlikte doğuma girecek olanlardan bir tanesi. Ondan sonra şöyle bir paket hazırladım. Bunu doğuma girerken hemşireye vereceğim bebek için. Bir adet böyle bir müslin battaniye tercih ettim. Çok güzel. Bunu H and M'den almıştım. Linkini bulursam eklerim dediğim gibi. Ee, kalın bir müslin, dört kat galiba bu. Ee, bir adet battaniye. Yine bunu H and M'den aldım. Tamamen açayım mı? Minnacık. Böyle. <clears throat> Şöyle altı çoraplı, işte şapkası var. Ondan sonra çorap, eldivenim yok. İçinden eldiven çıkmadı bu arada. Neyse çorapları takarım diye <laughs> düşündüm şimdilik. Yani bunu yeni doğduğunda büyük ihtimalle kullanmayız hemen ama setin içinde olduğu için bunu da koydum. Ondan sonra böyle bir tulum, pijama gibi bir şey. Bunların hepsi zaten set halindeydi. Bunları da H and M'den aldım dediğim gibi. Linklerini bulabilirsem eklerim. Bunları dediğimiz gibi hastanemiz istedi. Bunları ilk doğum anında vereceğiz. Bir de hastaneden böyle bir uyku tulumu mu deniyor buna, bilmiyorum ne deniyor. Bunu neden istedikleri hakkında hiçbir fikrim yok. Bunu istediler. Bundan da koydum o yüzden. Bunun da böyle kenarları fermuarlı. Yani isterseniz sıfır kol da olabiliyor. Şöyle isterseniz kolları çıkıyor. Böyle sıfır kol oluyor. Bir de hastaneden bundan istediler. O yüzden bunu da koyacağım. Temassız termometre. otuz altı buçuk beş saniye içinde ölçtü gördüğünüz gibi. Bunda yorumları aşırı iyiydi. Zaten o yüzden tercih ettim bunu. Bu da temassız termometre. İhtiyacınız varsa buna da bakabilirsiniz. Çok güzel. Saniyesinde ölçüyor. Sonra yine böyle ayrıca bebek için yedek normal hastanede kaldığımız süre içerisinde giyeceği şeyleri koydum. Şöyle bebiş için böyle takımlar yaptım. Bunları tek tek açmayayım. Sadece bir tanesini göstereyim. İçlerinde işte bunların hepsi yeni doğan. Şöyle kenardan böyle tamamen açılanları tercih ettim. Daha pratik oluyormuş. İçinde böyle şey var. Altı var. Bunları da genelde çoraplı tercih ettim ama bu çorapsız şapkası var. Böyle ayrıca çoraplarını da koydum. Her renkten böyle uysun diye. Heh, bu şekilde böyle takımlar yaptım. Şöyle göstereyim. Hepsinin aynı şekilde işte şapkası, altı, çoraplı bir şekilde altı. Hmm, evet. Şöyle takımlarımız var. Bunlar normal basic şeyler. Bu da ekstra yedek kıyafetlerimiz. Dediğim gibi eğer yetmezse evden getirtirim. Evet, ondan sonra bir paket daha yapmış. Bunda da yine uyku tulumları var. Genelde bu arada şöyle göstereyim. Çok tatlı. Genelde şöyle tercih etmeye çalıştım. Şuradan böyle dibine kadar aşağıya kadar açılan ve varsa fermuarlı. Yani fermuarlı da aşırı derecede çeşit yok. Ama fermuarlı da bulabildiğim kadar aldım. Şöyle üç adet de uyku tulumu koymuşum. Mesela şu H and M'de var genelde bu arada. Ee, böyle dibine kadar fermuarla çok pratik bir şekilde açılıyor ve bu gerçekten hayat kurtarıyormuş. Öyle diyorlar. O tek tek çıt çıtları böyle pıt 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 aşağı kadar yap. Böyle bir süre sonra illallah getiriyormuş. Uykulu uykulu, uykusuz uykusuz pardon. Onunla uğraşmak zor oluyormuş.
O yüzden siz de böyle fermuarlı bulursanız fermuarlı tercih edin. Yine bebiş için bir paketimiz var. Bunun içinde de şeylerim var. Havlusu, ağız mendilleri, müslin, battaniye. O tarz şeyleri de bu pakete koydum. Şöyle ağız mendilleri koydum. Şöyle müslinlerden aldım koydum. Bir, bir de böyle bebiş için havlu. Böyle minik kuzulu. Bunlar da bebişimizin havlusu. Çok tatlı ya. Bir adet böyle kalın müslin battaniye koydum. Bir adet ince müslin battaniye koydum. Bu ince bayağı. Bir de böyle kalın bir battaniye koydum. Kalına bu mevsimde çok ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum ama yine de koydum, ne olur ne olmaz. Bunun dışını çıkarttım yıkamaya koymak için. Emzirme yastığı koydum. Bunu da gerçekten herkes koyun diyor bakın. Yani hiç fazlalık gibi düşünmeyin. Zaten emzirme konusunda ilk başta tecrübesizliği yaşayacağımız için bu işimizi aşırı kolaylaştırıyormuş. O yüzden hiç gereksiz görmeyin. Eğer aldıysanız varsa emzirme yastığınızı hastaneye de götürün. Üşenmeyin. Gerçekten bayağı ilk başta nasıl tutacağınızı edeceğinizi bilmediğiniz için işinizi çok kolaylaştırıyormuş. O yüzden hemen emzirme yastığımın dışını çıkardım. Onu yıkanıyor. Onu takacağım. Bu da benimle hastaneye gelecek. Bunlar hastanede aslında var zaten. Hastanede bir numara vardı galiba. Sıfır numaradan bir paket böyle aldım. Belki işime hiç yaramayacak bilmiyorum ama bulunsun diye, belki diğeri büyük olur diye bir adet böyle sıfır numara aldım. Şöyle ıslak mendilini de aldım. Bu çantada da bebişin bakım malzemeleriyle alakalı her şeyi de buna koydum. Bir numaradan da böyle biraz koydum ne olur ne olmaz diye. Şöyle aslında karar verdiğim ıslak mendil markası bu. Ama ne olur ne olmaz, sevmez bir şey olur. Ne ol, neler olabilir, <laughs> başımıza neler gelebilir bilmiyorum. O yüzden ikisini de deneyeceğim. Hangisiyle yolumuza devam edeceğiz bakacağız artık. Ee, bebek pamuğu aldım. Bebek temizlemek için. İşte bunu ıslatıp herhalde bu da suyu. Mustela'nın temizleme suyu. Bunu buna sıkıp öyle galiba temizleyeceğiz ya da suyla. Bunlara ihtiyacımız olur mu hemen bilmiyorum ama pişik kremi koydum. Yine bu da Mustela'nın pişik kremi. Yani bunu hemen <laughs> kullanır mıyız onu da bilmiyorum açıkçası. Bu da nemlendirici krem. Çocuğumu hemen bakımlamalıyım <laughs> çünkü. Ee, ama cildi eğer kurursa, tahriş olursa falan çok iyi geliyormuş. Ee, daha çok o yüzden koydum. Çocuğumu doğar doğmaz masajlamalıyım. <laughs> Böyle bir masaj yağı vardı. Belki lazım olur, belki olmaz. Yine de bunu da koydum. Philips Avent'in setini almıştım. Yeni doğan. Ondan böyle bir adet mini koydum. Emzik de yani ihtiyacım Olur belki diyerekten bana hiçbir zararı olmayacağı için şu kısmı, bu emzik kutumuz çok tatlı bu arada. İki tane koyuluyor içine. Ee, buraya bir tane Philips Avent'inkini koydum. Şuraya da Bibs'in emziğini koydum. Yine yeni doğan. Ee, genelde çünkü emzik de bazı çocuklar bazı emzikleri seviyormuş, bazılarını sevmiyormuş falan. İki çeşit koymuş oldum. Belki hiç ihtiyacım olmayacak, bilmiyorum. Burada bebek bakım malzemelerimiz var. Bunu da böyle bir iteleyeyim. Bir de şöyle bir ıslak mendil aldım. Böyle etrafı silmek için pratik olsun diye böyle bir ıslak mendil aldım. Göğüs kısmına geçiyorum. Göğüs bakım ürünlerine. Öncelikle bu Lansinoh'un meşhur kremini aldım. Bu arada ben bunu son bir aydır kullanmaya başladım zaten yani. E, kullanıyorum. Bunu koydum. Philips Avent'in başka bir markada tabii tercih edebilirsiniz. Böyle silikon kapaklarını koydum. Göğüs uçlarının iç çamaşırına değmemesi için falan çok pratik oluyor diyor herkes. O yüzden bundan da koydum. En önemli şeyin bu olduğunu düşünüyorum. Ve şu ana kadar aldığım tavsiyeler sonucunda da bu da gümüş kapak. Markası istediğiniz herhangi bir markayı alabilirsiniz. Önemli olan dokuz yüz doksan dokuz muydu ayarı, gümüş ayarının olması. O yüzden yani yüz liralık da bulursanız alın, iki yüz liralık da öyle bulursanız alın. Gidip yani altı yüz yedi yüz lira vermenize boş boş gerek yok. Önemli olan gümüş olması. E, gümüş kapak hayat kurtarıyormuş. Göğüsle alakalı hiçbir şey almıyorsanız bile mutlaka gümüş kapak alın. Gerçekten hiçbir şekilde yara olmuyormuş. Yara olursa da hemen düzeltiyormuş. O yüzden bunları da ben hatta kullanmaya başlayacağım. Bunları kullanmaya başlamadım. Bunları mutlaka hastaneye koyun. Emzirdikten sonra direkt kullanmaya başlayın diyorlar. Çünkü yara olmaması için, tahriş olmaması için. E, o yüzden en büyük tavsiyem ve tecrübeli annelerden duyduğum kadarıyla gümüş kapağı lütfen hastane çantasına koyalım. Sonra bir de Lansinoh'un şöyle bir şeyini aldım. E, bu da aynı şekilde biraz önce gösterdiğim şeyden. İçinde iki adet var. Bu da göğüslere işte hem sütün gelmesini kolaylaştırıyormuş, yani iyi geliyormuş diye okudum yorumlarında da, hem de ağrı sızıya çok iyi geliyormuş. Bu da aynı şekilde sıcak soğuk terapi yapıyorsunuz. İsterseniz buzdolabında bekletiyorsunuz. Ee, isterseniz ısıtınca galiba süt gelmesini kolaylaştırıyormuş sıcakken de. Bunların böyle kapları da var. Bunları böyle göğüslerinize koyuyorsunuz. İki tane var içinde dediğim gibi. Bir de göğüs pedi. Bu zaten olmazsa olmaz diyor. Herkes aşırı memnun Lansinoh'tan. Çok güzel emiyormuş ve sütün e, akmasını, işte çamaşırınıza bulaşmasını falan engelliyormuş. O yüzden bu göğüs pedinden de bir paket koydum. Yani ne kadar gerek olduğunu gerçekten bilmiyorum ama ben almıştım. O yüzden hastaneye de götüreceğim. Uçlarını dezenfekte ettim. Onlar kuruyor. E, Philips Avent'in Aldım. Göğüs pompası, elektrikli göğüs pompasını aldım. Ee, bunu hastane çantasına koymamın sebebi de eğer sütünüz gelmezse göğüs pompası e, süt sütün gelmesini sağlıyormuş. Yani o şekilde iş görebiliyormuş. O yüzden eğer gelmezse hani denerim diye. Yoksa orada sütümü sağım saklayayım, olacak mı olmayacak mı onu bile bilmiyorum. Hani amacım süt sağıp saklamak değil hastanede. E, süt gelmezse eğer getiriyormuş diyorlar. O yüzden zaten almıştım. Almışken niye hastane çantasına koymayayım diye düşündüm. Ve bu göğüs pompasını tercih ettim. Philips Avent'in iki başlıklısını aldım bu arada. Siz tabii manuel, eğer manuel aldıysanız manuel de koyabilirsiniz. Ama ben şu ana kadar izlediğim videolardan ve gözlemlediğim kadarıyla manuel alan herkes yani en başta onunla idare edebiliyor ama sonra mutlaka elektrikliye geçiyor göğüs pompasında. Çünkü bir süre sonra manuel çok yoruyormuş ve öyle bir vaktiniz olmuyormuş. Elektrikli çok daha pratik oluyormuş. Ben de öyle bakınca dedim ki manuel alacağıma direkt o zaman elektrikli alayım. Birkaç ay sonra geri pişman olup başka al, alacağıma direkt elektrikli alayım diye. İndirimdeydi zaten ben aldığımda. O yüzden aldım. Yoksa Lansinoh'unkini tercih edecektim bu arada. Onu da tercih edebilirsiniz. Linki onu da ekleyeceğim. Yorumları onun da çok güzel. Ama ben burada aldığım yerde indirimdeydi. İkisi de aynı fiyata denk geliyordu. Normalde aralarında bayağı fark var. Aynı fiyata denk geldiği için Philips Avent'inkini aldım. Ama Lansinoh'un yorumları da çok güzel. Onu da tercih edebilirsiniz elektrikli pompa düşünüyorsanız eğer. Böyle e, ufak tefek eksikleri olabilir hastane çantam bu arada. Şuraya da şöyle iki tane eşim ve benim için diş fırçası koymuşum. Bunların içine tabii ekstra bir şeyler de girecek. Kendi kişisel tercihinize göre işte. Bakım ürünü, temizlik ürünü, diş macunu koyacağım. Şampuan falan koymadım bu arada daha. Onları da koyacağım. Ama genel olarak bu şekildeydi hastane çantam. Umarım keyifli bir şekilde izlemişsinizdir ve umarım size de fikir olmuştur. Gösterdiğim şeylerin linkini açıklamaya bırakacağım. Oradan tek tıkla hepsine ulaşabilirsiniz eğer hoşunuza gittiyse. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda yanımda biri mi olur artık, karnımda değil de yanımda mı olur bilmiyorum. Göreceğiz, bekleyip göreceğiz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, hatta yorum yapmayı <laughs> unutmayın. Hoşça kalın.